Şimdi Ukrayna'ya gideceğiz. Rusya ve Ukrayna arasındaki gerilim tırmanmaya devam ediyor. Arda arda patlamalar meydana geliyor. Açıklamalar öyle, bugün öyle, hem Amerika Birleşik Devletleri'nden, NATO'dan hem Rusya'dan açıklamalar var. Hemen gidiyoruz. Arkadaşımız A Haber Programlar Şefi Emine Kavasoğlu günlerdir haber nöbetini sürdürüyor. Hemen sözü Emine'ye bırakıyoruz detaylar için.
Evet, şu anda cephe hattına yaklaşık 3,5-4 kilometrelik bir uzaklıktayız. Hemen karşı tarafımızda Çarmalık köyü var ve o noktadan itibaren de işte cephe hattının başlamış olduğunu söyleyelim. Tabii ki tansiyon oldukça yüksek. Ardı ardına gelişmeler ve görüşmeler yapılıyor bir yandan da. Şu dakikalarda, geçtiğimiz dakikalarda Putin ve Macron bir telefon görüşmesi gerçekleştirdi ve bu görüşmenin hemen ardından Kremlin'den bir açıklama yapıldı. Kremlin, Batı'nın işgal için tarih açıklaması provokatif ve olumsuz sonuçlar doğurabilir açıklamasını yaptı ve Rusya savaş kelimesini kullanmak isteyecek son ülke. Putin, Batı'nın açıkladığı tarihleri de dikkate almıyor açıklaması yapıldı. Savaş istemiyoruz gibi bir açıklama olarak anlaşılsa da aslına bakarsanız artık sınırdaki hareketlilik en üst seviyeye çıkmış durumda. Ardı ardına patlamalar yaşanıyor. Luhansk ve Donetsk bölgelerinden özellikle son 36-40 saattir oldukça şiddetli çatışmaların yaşanmış olduğunu söyleyelim. Tabii bir yandan da Rusya tatbikatı, Rusya ve Belarus ortak tatbikatının aslında bugün sona ermesi bekleniyordu ama o tatbikatın da uzatılmış olduğunu söyleyelim. Bir diğer gelişme ise Amerika Birleşik Devletleri'nden geldi. Biden Ulusal Güvenlik Konseyi'ni toplamaya karar verdi ve Ulusal Güvenlik ekibi de her an savaş başlayabilir açıklamasını yaptı. Günün belki de en sıcak gelişmelerinden biriydi. Tabii Rusya-Belarus tatbikatının sınıra yakın faaliyetlerin artması ve durumun ağırlaşması sebebiyle uzatma kararını aldığını açıkladı. Bunun yanı sıra yaşanan o çatışmalarda şu ana kadar 2 Ukrayna askeri hayatını kaybetti ve 5'in üzerinde de yaralı bulunduğunu söyleyelim. Bir yandan Donetsk bölgesinde ve Lugansk bölgesinde, yani Donbas'ın ayrılıkçıların kontrolündeki bölgelerinde siren tatbikatları yapılıyor. Bir tanesi geçtiğimiz saatler içerisinde olmuştu. Bir tanesi de saatler 17'yi gösterdiğinde, yani Türkiye saatiyle 18'de bir hava bombardımanına karşı siren tatbikatı da yapılacak ki artık o bölgede sivillerin de uzaklaşmış olduğunu söyleyelim. 15-20 bine yakın sivilin Ukrayna tarafına geçtiğini ve 150-160 bin sivilin de Rusya tarafına geçmiş olduğunu söyleyelim. 9 bin, yaklaşık 900 bin Rus kökenli yaşıyor o bölgede ve 700 bininin geçmek için Rusya tarafına başvuruda bulunduğu da gelen bilgiler arasında. Bunun yanı sıra AB Dışişleri ve Güvenlik Politikası Yüksek Temsilcisi Josep Borrell'den bir açıklama geldi. Gerektiğinde orduları konuşlandırmaya hazır olmalıyız dedi Josep Borrell de.
Dediğimiz gibi artık gerginlik had safhada, bir yandan ardı ardına tansiyonu yükselten açıklamalar da devam ediyor tabii ki. Son açıklamalardan bir tanesi de İngiltere Başbakanı Boris Johnson'dan gelmişti. Boris Johnson önemli bir açıklama yaptı ve 1945'ten bu yana Avrupa'da en büyük savaşa hazırlanılıyor ve yaptırımlar Putin'i yolundan döndürmeyecek, caydırmayacak açıklaması da yaptı. Yine aynı şekilde Rus bir vekil tarafından da gelen bir açıklama vardı. 48 saat içinde Ukrayna Donbas'a saldıracak ve 21 Şubat önemli bir tarih olacak. Zira bu tarih düşmanlıkların başladığı tarih olarak yazılacak tarih defterlerine açıklamasını yaptı. Tabii bir yandan Putin'in bugün önemli bir açıklama yapması bekleniyor. Ne o açıklama dünya merak ediyor, zira ayrılıkçıların liderlerinden bu tarih belirtilmişti. 20 Şubat'ta dünyanın gözleri Putin'e çevrilecek demişti. Beklenen elbette hem Donetsk Halk Cumhuriyeti'ne hem Lugansk Halk Cumhuriyeti'ni Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin'in tanıması, zira geçtiğimiz haftalarda meclise bu yasa tasarısı sunulmuştu. Meclisten kabul edildi, mecliste kabul edildi ve artık Putin'in önüne de gelecek. Şu anda bizim bulunduğumuz köy Pavlopil, sınıra dediğim gibi cephe hattına en yakın köylerden biri. Yaklaşık 3,5-4 kilometre ötemizde artık cephe hattının başlamış olduğunu söyleyelim ve o nokta şu tepe gibi görmüş olduğunuz kısımdan itibaren artık ayrılıkçıların birkaç kilometre sonra ayrılıkçıların kontrolünde olan bir bölge. Dolayısıyla da köyün artık tamamen boşaltılmış olduğunu söyleyelim. Köy evlerinin pek çoğunda asker konuşlanmış durumda. Ben Niyazi'den biraz rica edeyim. Devam edelim Niyazi, köyün boşaltılmış olduğunu sizlerle paylaşalım. Hemen köyün girişinde, köyün giriş kısmında bir karargah var ve askerler orada nöbet değişimlerini yapıp yine cephe hatlarına işte tam da bu noktadan dağılıyorlar. Herhangi bir sivilin burada artık olmadığını söyleyelim, burada bulunmadığını söyleyelim. Zira oldukça riskli bir bölge şu anda bulunduğumuz bölge. Dediğim gibi ayrılıkçılar ve Ukrayna hükümeti arasında çatışmaların yaşandığı en önemli noktalardan bir tanesi burası. Ve işte an itibariyle de tamamen hayalet bir kasabayı andırmış durumda. Biraz daha ilerleyelim istersen Niyazi. İşte askeri araçları görmek mümkün. Dediğim gibi evlerin neredeyse tamamında, tabii ki şu anda yayında olduğumuz için askerleri göstermemiz mümkün değil. Zira her biri o evlerin içinde konuşlanmış durumdalar ve eller tetikte, gözler nöbette, olası bir operasyonu bekliyorlar ki bu bulunduğumuz köy Pavlovil köyü 2014 yılındaki çatışmalardan da en büyük hasar gören köylerden biri. Daha önce hemen Niyazi arka tarafa doğru dönelim, nehri gösterelim. O nehrin bulunduğu noktada köprüler vardı ancak o patlamaların ardından köprülerin de Yıkılmış olduğunu belirtelim ve işte o noktaya geçişler artık sağlanmıyor. Dediğim gibi sadece askeri araçlarla o bölgeye ulaşım sağlanıyor. Ardındansa cephe hattı başlıyor. Biz de bu noktaya ulaştığımız dakikalar içerisinde tam da Çermalık köyünün olduğu bölgede patlamaları gördük, dumanları gördük. Zaman zaman çatışma sesleri de yükseliyor ki günlerdir zaten belirtiyoruz. Uzunca bir süredir Donbass bölgesinde gelişmeleri takip ediyoruz ama birkaç gündür, daha doğrusu yaklaşık 40 saattir, 45 saattir artık çatışmaları sınır köylerinden duymak da mümkün. Sadece cephe hattına da gitmeye gerek yok elbette bu çatışma seslerini duymak için. İşte hemen karşı tarafta yine bomboş bir köy var karşımızda. Tamamen sivillerden arındırılmış durumda. Donetsk yöneticileri tarafından yapılan açıklamalar vardı. Tacizler devam ederse Rusya'yı yardıma çağıracağız dedi ki o yardım çağrısı da işte bugün Putin'in yapacağı açıklamayla bağlantılı olabilir. Zira artık Putin bugün bir açıklama yapar ve Donetsk ve Lugansk Halk Cumhuriyetlerini tanırsa ve herhangi bir yardım çağrısı da olursa Rusya elbette Donetsk ve Lugansk Halk Cumhuriyetlerine destek vererek onların savunması için yardımcı olabilir. Tabii tatbikatların da devam ediyor olması herkesi bir kez daha diken üstüne yaşamasına sebep oldu diyebiliriz. Zira yaklaşık 190 bin askerin an itibariyle artık sınırda konuşlanmış olduğunu biliyoruz. Durum böyle olunca da ardı ardına yapılan açıklamalar da sonuç verecek mi? Bir ses değil mi? Ses geldi. Evet. Bir ses daha yine top atış seslerini duyabiliyoruz. İşte iki asker de daha şu anda köyden yoldan yürüyerek muhtemelen karargahlarına gidiyorlar. Çok fazla da göstermeye gerek yok herhalde Niyazi, zira sıkıntı yaşayabiliriz. Dediğimiz gibi bulunduğumuz bölge oldukça tehlikeli bir bölge. Köyün tamamı boşaltılmış durumda. Sağ tarafta da yine bana göre sağ tarafta da yine cephelerin olduğunu biliyoruz. Ateş hattının olduğunu biliyoruz ama en önemli hatlardan biri hiç şüphesiz tam karşımızda yaklaşık 3,5 kilometre uzaklığımızda bulunan Çermalık ki oraya da defalarca Minsk Anlaşması'nın ihlalleriyle defalarca atışlar yapıldı ama dediğimiz gibi artık sivil halkın bölgeden tamamen Ukrayna hükümeti tarafından uzaklaştırılmış olduğunu söylemekte fayda var. Zira sokakta herhangi bir insan, asker dışında herhangi bir insan görmek de mümkün değil. Size ulaşıyor mu bilmiyorum sesler ama bizim bulunduğumuz noktada yine derinden atış sesleri geliyor. Ağır makinalı silahlarla bir yandan çatışmalar devam ederken bir yandan da top mermileriyle elbette köylere saldırılar gerçekleşiyor. Dediğimiz gibi biz artık cephe hattındayız ve dünyanın gözünün kulağının bulunduğu Donbass bölgesi Donetsk'e yaklaşık 2,5-3 kilometre uzaklıktayız. Sinirler gergin, neler yaşanacak hep birlikte önümüzdeki saatlerde göreceğiz diyelim ve söz size bırakalım.